Mahir. Mahir'im. Çok korktum sana bir şey olacak diye. İyi misin?
İyiyim, iyiyim çok şükür Feride. Küçük bir şey. Sen canını sıkma.
Acıyor mu çok?
Yok acımıyor, sen sıkma canını.
Kim yaptı bunu sana? Neymiş dertleri?
Ne olacak Feridem? Tıktılar beni buraya. Canımı alıp defteri kapatmak istiyorlar.
Benim artık aklım almıyor Mahir. Kötülük, düşmanlık bu kadar mı sardı etrafımızı? Nereye baksam bir vahşet, bir kötülük var.
Bak Feridem. Belki hepsiyle baş edemeyiz. Belki köklerini kazıyamayız. Ama vazgeçmeyeceğiz. Bu düzene dur demeye devam edeceğiz. Direneceğiz. Biz seninle çok adalet aradık Feridem. Hakkımızın hep peşine düştük. Korkumuza yenilmedik. Gözümüzü budaktan sakınmadık. Cesaretimizi kaybetmedik. Gene kaybetmeyeceğiz.
Bilmiyorum Mahir. Sanki görünmez bir güç elimizi kolumuzu bağlıyor.
Tarih tekerrürden ibaret bir şey hakikaten. Bak, aynı babamın davası gibi. O zaman da böyle bütün yollarımızı bağlamışlardı.
Hayır Mahir. Bu defa başka. Bu defa bir çıkış var. Benim tanıklığım her şeyi değiştirebilir. O yüzden karar verdim. Yarın
Olmaz Feride. Buna izin veremem.
ben de senin hapishanede kalmana izin veremem.
Feridem.
Mahir'im. Mahir'im. Sevda, sevgi, tek taraflı fedakarlıkla olmuyor ki.
Sen benim yerimde olsaydın kanını akıtırdın Mahir Kara. Yalan mı? Hı? O yüzden şimdi bana izin ver. Ben de sevdamız için üzerime düşeni yapayım.
Ama bunun bedeli çok ağır Feridem. Çok ağır.
Sensizlik kadar değil. Sensizlik kadar değil. Mahir sen burada ömrünü çürütürken ben hayatımı yaşayamam ki dışarıda. Yapamam. Sensiz ben nefessiz kalırım. Hem zaten kızıyorum kendime. Nöbetçi mahkemede çıkıp tanıklık yapmadığım için. Eğer yapsaydım sen şu an burada olmayacaktın.
Feridem, yapma. Ne olur yapma. Sana yalvarıyorum yapma. Tamam mı? Yapma.
Ben de seni seviyorum Mahir Kara.